Sevgili seyirciler, bugün Bein Sports ana haberin sonuna geldik. Yarın akşam yine burada olamıyoruz diyoruz. Çünkü bir vedamız var. Bein Sports 2'nin adı değişiyor. Sadece Bein Sports 2 değil. Bütün Bein Sports kanallarının adı değişiyor. Biz yine burada o kanalda da ana haberi sunmaya devam edeceğiz. Ve o kanalda sürpriz bir ad değişimi. Herkes çok iyi biliyor o kanalı. Şimdi birazdan sürpriz ad değişimimiz. İşte karşınızda sürpriz ad değişimimiz. Lig TV'nin bütün kanalları Digiturk platformunda yeniden yayında. Şimdi Lig TV kanallarının canlı yayınlarına ulaşmak istiyorsanız Mobil Lig TV veya Mobil Digiturk indirip Lig TV ve bütün Digiturk kanalları canlı yayınlarını izleyebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi Digiturk'te. Üye olmak için arayın veya web sitesine girin. Reklamlar. 2024-2025 sezonu tüm maç sezonu bitene kadar tüm maçlar Lig TV 1, Lig TV 2, Lig TV 3 ve Lig TV 4'te. Üye olmak için ligtv.com.tr ve www.digiturk.com.tr'ye gidebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi de o sitede. Hayallerine dokun. Beko'dan bir aylık beyaz eşya kampanyası. Şimdi alın, Mart'ta ödemeye başlayın. Ayrıntılı bilgi Beko'da. Oo, Beko'yla. Üstelik bonus özel peşin fiyatı da 12 taksitle. Vestel'den LCD televizyon kampanyası. Şimdi LCD televizyon alana Mart, Nisan ve Mayıs'ta ödeme fırsatı. Ayrıntılı bilgi Vestel'de. Vestel. Üstelik Yapı Kredi World özel peşin fiyatı 9 taksitle. Garanti BBVA'dan Şubat kredisi fırsatı. Şubat kredisi de şimdi alanlar 250 liraya varan bonus kazanıyor. Ayrıntılı bilgi garanti bbva.com.tr web sitesinde. Şubat kredisi Garanti BBVA'da, Garanti BBVA. 6 600 600 600 600 600 600 600 600'dan bir beyaz eşya alana 250 liraya varan ödeme fırsatı. Ayrıntılı bilgi 600 600 600 600 600 600. Reklamlar bitti. Canlı yayın. Türkiye'nin soğuk çayı dediğim maç keyfini sunar.